Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuzuncu org dersimizde hoş gördük. Bu derse başlamadan önce lütfen yirmi sekizinci dersi öğrenin arkadaşlar. Bu ders yirmi sekizinci dersin devamı gibi bir şey yani. Çünkü çok benzerliği var. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi bu şarkıyı kulaktan nasıl çalabiliriz? Onun egzersizlerine başlayalım arkadaşlar. Birinci notamız budur arkadaşlar. Day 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 day. Bunun devamını siz getirin arkadaşlar. Day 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 day. Sonra buradan day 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 day. Da da dam da ra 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 ray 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 ray. Devamını getirmeye çalışın arkadaşlar. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Da ra ra. Videoyu o tarafa geçmeyin, bunu yapmaya çalışın önce. Bir şeyler yapmaya çalışın. Klavyede gezişin, belki sizde kendinizde alındı. Ben göstermeden önce. Şimdi ben gösteriyorum arkadaşlar. yirmi sekizinci derste Götür Beni Gittiğim Yere, Götür Beni Gittiğin Yere şarkısını inceledik arkadaşlar. Orada böyleydi. Bu yirmi sekizinci dersten bir bölümdü arkadaşlar. Şimdi ben Şimdi bu şarkıya bakalım. Arkadaşlar benzerliği görüyor musunuz siz? yirmi sekizinci derste mesela burada mesela bunu da biz önceki şarkı gibi çalabiliriz arkadaşlar. Sadece burası biraz farklı arkadaşlar. Sonu biraz farklı. Sonra yine arkadaşlar aynı.
Şimdi arkadaşlar şarkının bir kısmı var orada. Vay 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 vay. Şimdi burası. Lay lay lay. Lay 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 lay. Bakın arkadaşlar. Lay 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 lay. Lay lay lay. Akorlar da aynı arkadaşlar. Yine gösteririm. La minör, La minör, Mi minör, Mi minör, Fa majör, Sol majör. Yine tekrar ediyor. La minör, Mi majör, Mi minör, Fa majör, Sol majör. Sonuncu mi'yi basanda Mi minör. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.